Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 21 Ekim 2024 ve bu yayınımızda dün yani 20 Ekim günü Irak Federal Kürdistan bölgesinde yapılan parlamento seçimlerinin sonuçlarını konuşacağız. Dün bir yayın yapmıştık apar topar kim kazandı, kim kaybetti ve özetle halk kaybetti demiştik. Şimdi resmi sonuçlar da bugün açıklandı ve Talabani'den açıklama var, Barzanilerden açıklama var. Dolayısıyla bu açıklamaları da göz önünde bulundurarak nasıl bir parlamento oluştu, bu parlamento nasıl bir hükümet oluşturabilir ve bu hükümet bu sorunlara çözüm getirebilir mi? Partilerin avantajları nelerdir? Dezavantajları nelerdir? Hangi konularda sürprizler yaşandı? Seçimden evvel biz de çok yayın yaptık ve bizim de bazı tahminlerimiz, beklediğimiz bazı tahminler çıkmadı. Peki niye oldu? Yani nerede yanılgılar yaşandı? Bütün bunları toparlamaya çalışacağım. Onun için dikkatle izlemenizi rica ediyorum. Şimdi Yüksek Seçim Komisyonu Bağdat'ta geçici sonuçları açıklandı. %99'dan fazla veriye dayalı olarak ve muhtemelen bu sonuçlar artık kesin sonuçlar olarak önümüzdeki günlerde resmileşecek. Ve bu tabloya baktığımızda Irak Federal Kürdistan bölgesinde halk bir statükoya mahkum edilmiş. 3 milyon seçmen var. 3 milyon civarında seçmen var. 2 milyon 900 bin seçmen var ve seçim komisyonunun bugünkü açıklamasına baktığımızda 2 milyon 85 bin civarında seçmen sandığa gitmiş. Yani yaklaşık 1 milyon kişi sandığa gitmemiş yine. 1 milyon kişi, yani 1 milyon kişinin az bir rakam değil. Toplam seçmen nüfusunu göz önünde bulundurduğumuzda, ama gidenler de tercihlerini yapmıştır. Tabii bu seçim sonuçları adil koşullarda yapılmamış, şu bu falan, ona da değineceğiz. Yani sanki burası, yani bu bölge, bu bölgede işleyen seçim sistemi Finlandiya, İsveç, Norveç'teki seçim sistemiymiş gibi değerlendirmeler yapmak mümkün değil. Yani burada bambaşka düzenler, bambaşka statükolar oluşturulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii Talabani ne dedi, Barzani ne dedi onu aktaracağım ve sonra seçim komisyonunun açıklaması var. Seçim komisyonu sayıları açıkladı ama parlamentonun aritmetiği değişebilir. Yani ufak çaplı bazı değişiklikler olabilir. KDP'nin 38-40 arası vekil çıkardığı söyleniyor. Yani KDP 2018'de 45 vekil çıkarmıştı. Dolayısıyla KDP'nin 6-7 kaybı var. YNK 24 ile 26 arası çıkarmış. Çünkü bu şey özel seçmen, kota, şu bu falan, o 1-2 değişiklik olabilir diye söylüyorum. YNK en az 24, en fazla 26 çıkarmış. YNK geçmiş seçimde 21 çıkarmıştı ve böyle baktığımızda YNK 5-6 vekil çoğaltmış. Bu arada YNK 200 bin oy da çoğaltmış.
Yeni nesil 15 veya 16 sandalye kazanmış. Geçmiş seçimde 8 sandalyesi vardı ve yeni nesil bu seçimin kazananı oldu sayı olarak. Sayı olarak oylarını ikiye katladı ve vekil sayısını da ikiye katladı. Zaten ben de seçimlerden evvel KDP ile YNK'nin birbirine yakın sonuçlar elde edebileceğini söylemiştik. Yani parlamento aritmetiği açısından. Fakat Goran'dan gelen 7 vekil, yani Goran daha evvel 12 vekili vardı. Şimdi Goran ikiye bölünmüş ve toplamda 5 vekil çıkardılar. Goran'dan 7 vekil doğrudan yeni nesile gitmiş. Dolayısıyla onlar YNK'ye gelmedi. Bu sebepten dolayı YNK'nin 30'a dayaması, parlamentoda 30 vekil falan çıkarma tahmini çıkmadı. Ve tabii İslami partiler var. Onlar da birisi 7, diğeri evet biri 7, biri 4 çıkardı. 3 çıkardı. Helwest 3 çıkardı. Helwest 4. Goran Adalet Grubu pardon. 3 çıkardı. Lahur Şeyh Cengi'nin 1 ve Goran da 1. Goran 1. Goran'dan ayrılan Helwest 4 çıkardığı için onlar toplamda 5. Şimdi dediğim gibi hiç kimse tek başına parlamentoda hükümet kuramıyor. Yani en az 53 vekilin olması gerekiyor. Dolayısıyla şu anda ne KDP ne YNK ne hiçbiri hükümet kuramıyorlar. Teorik olarak tabii diğer partilerin hepsi, mesela KDP dışındaki diğer bütün partilerin bir araya gelip hükümet kurma ihtimali var teorik olarak. Ama siyaseten mümkün değil. Teorik olarak KDP de yeni nesille anlaşıp işte toplamdan sayıları 55'i geçiyor. 55 civarında oluyor. Onlar da hükümet kurabilir. Ama siyaseten YNK'yi dışlayamazlar. Çünkü YNK iki bölgede, iki vilayette birinci. Süleymaniye ve Halepçe'de birinci. YNK'nin ordusu var, istihbaratı var, parası var. Hakeza KDP'nin de ordusu var, istihbaratı var, parası var, medyası var vesaire. Dolayısıyla KDP'yi ve YNK'yi dışında tutacak bir hükümet formülasyonu mümkün gibi gözükmüyor. Yani olursa o yepyeni bir sorun demektir. Onların hükümet kurması da sorundur. Çünkü zaten şimdiye kadar onlar hükümeti ve sorunlar yığını var Güney Kürdistan'da. Şimdi arkadaşlar tabi Barzani daha Neçirvan Barzani Bölge Başkanı işte seçimler adil bir ortamda sağlıklı bir şekilde yapıldı. Bundan sonra önümüze bakalım türünde bir açıklama yaptı. Halka teşekkür etti. Talabani de açıklama yaptı. Tabi Bafıl Talabani'nin açıklamalarında ilginç noktalar var. YNK diyor ki işte kendi hakim olduğu bölgede, YNK idaresinin olduğu yerlerde YNK diğer partilerin demokratik, adil bir şekilde çalışmasının önünü açtı. Herhangi bir baskı falan kurmadı diyerek aslında KDP'ye atıfta bulunuyor. KDP'yi eleştiriyor. Çünkü kastettiği KDP idaresi altındaki bölgelerde diğer partiler bir faaliyet yürütemediler. KDP onları böyle basınç altına aldı Dohuk ve Hewler'de. Dolayısıyla Süleymaniye ve Halepçe'de daha çeşitli bir sonuç çıktı. Daha renkli bir sonuç çıktı. Talabani ona atıfta bulunuyor. YNK'nin 200 bin oyunu artırdığını söylüyor. Bundan sonra önümüze bakacağız. Maaş sorunudur, ekonomik sorunlardır, kalkınmadır, hizmettir, şu bu falan. Bu sorunlara, yani var olan sorunların çözümü için çaba göstereceğiz diyor Bafel Talabani. Tabii işte hükümette yer alırız veya almayız, şu bu falan, bu tartışmalar için erkendir. Muhtemelen yarın öbür gün artık bu tartışmalar da başlayacak. Şimdi arkadaşlar bunlar tabii partilerin dedikleri, biraz şeye bakalım. Yani bu partiler kim nedir, ne yaptı ki böyle bir sonuç çıktı. Öncelikle KDP'ye bakalım. KDP'yi analiz edelim. KDP iki kentte birinci oldu. Hewler'de ve Duhok'ta birinci oldu. Ve burada KDP başka partilere yaşam alanı bırakmadı. 5-6 küçük parti var. Onların Duhok ve Süleymaniye'de faaliyet göstermesini yasakladı. Ama aynı partilerin yasakladı derken resmi bir yasaktan bahsetmiyorum. Fiili bir engel çıkardı. Ama aynı partilerin Halepçe ve Süleymaniye'de çokça propaganda yapmasını, çok çalışmasına da yardımcı oldu. Hatta bazı iddialarına göre maddi destek de sundu. Niye? Çünkü o partilerin YNK'den oy alacağını öngördüğü için böyle bir plan yaptı ve bu planı da kısmen tuttu. KDP'nin böyle bir şeyi var. Yani tırnak içerisinde avantajı var. Dolayısıyla KDP orada kendine bağlı bir sektör oluşturmuş ve adeta halkı zaptu rapt altına alarak bir nevi kendine mahkum etmiş. Buna rağmen Duhok'ta seçmen sayısı 682.791 iken KDP 400.000 oy almış. Yani diğer küçük partilerin de oylarını aldı. Bu baskılara rağmen yani KDP'nin ya 300 bine yakın kişi ya diğer partilere oy verdi ya da sandığa gitmeden aslında KDP'ye oy vermedi. Yani KDP'ye bir de oy vermeyen Duhok vilayetinde 300 bin oy var. Hakeza Hewler'de de benzer bir durum söz konusu KDP açısından. Fakat şunu söylemek lazım. KDP diğer partilere oranla, YNK dahil olmak üzere diğer partilere oranla daha organizeli bir parti. Daha organizeli, yani daha fazla asıldı. Çok fazla göstermedi. Yani bazıları hatta şeyi söylüyor. KDP çok fazla seçime asılmamış ama yani bayağı bir asılmış. KDP'nin para gücü var. Bunu devreye koymuş. Propaganda gücü var. Birçok televizyonu var. Sosyal medyayı iyi kullanıyorlar. Bunun için yatırım yapmışlar. Ekipleri var ve kadroları var. Dolayısıyla KDP bütün partilerin, diğer partilerin kitlelerine ulaşabilecek mekanizmalar kurmuşken diğer partilerin KDP kitlesine ulaşma ihtimali yok. Tabii sonra Behdinan çelişkisi de var. O ayrı bir tartışma konusu. Yani o sosyolojik bir tartışma, tarihsel bir tartışma. Ona girmeyeceğim.
Fakat KDP'nin organizeli olduğu, diğer partilere rağmen organizeli olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi tabii bugün Goran dedi ki bunlar Yeni Nesil ve KDP seçimden önce Türkiye'ye gitmişler, komplo kurmuşlar vesaire. Bu konuya ilişkin Goran'ın da bir açıklaması var. YNK'ye bakalım. YNK'de bir gerileme yok tabii. Hafif bir ilerleme var. Bafel Talabani'nin dediği gibi 200 bin oy artışı var. Fakat bu seçim sisteminden kaynaklı olarak yeterince vekil sayısına tekabül etmemiş. Bir ilerleme var. Ama beklenen ilerleme değil. Çünkü KDP, yani YNK'nin 30 civarında vekil çıkarması bekleniyordu. Peki neden? Çünkü YNK'nin hakim olduğu iki kentte, Halepçe zaten 3 vekili var. Küçük, nüfusu küçük. Süleymaniye, diğer partiler orada çok etkin. Az evvel KDP hikayesini anlattım. Yani KDP onları böyle sahaya sürdü. Her türlü desteği sundu. Ve bu neye yol açtı? Oyların dağılmasına yol açtı. Mesela Yeni Nesil en çok Süleymaniye'de oy aldı. Orada 7 vekil çıkardı Yeni Nesil. Yani 15 vekili var. 7'sini, 7-8'ini Süleymaniye'de çıkarmış. Ve tabii bir sebep bu. Bir diğer sebep YNK bir süredir, 200 senedir iç sorunlar yaşayarak bugüne geldi. Bafel Talabani daha çok damga vurdu bu seçim sürecine. Hükümetten gelen, yani Erbil'e gelen paralar normalde Süleymaniye, Halepçe'deki ve onların bu kentlerin ilçelerindeki memurlara, kamu hizmetine de aktarılması gerekiyor iken KDP bunu engelledi. Zaten YNK ile KDP arasındaki sorunlardan birisi de budur. Dolayısıyla Mesrur Barzani seçimden önce kendi bölgesindeki memurların maaşlarını verebilecekken YNK bunu vermedi. Çünkü Bağdat'tan gelen paralar adil bir şekilde paylaşılmadı. YNK'nin iddiası da budur. Ve YNK tabii ki örgütlemede ve kadro işlerinde zayıf. Yani böyle bir zafiyeti var. Yani çok fazla hani bir profil oluşturmadı. Hewler'de Hosret Resul'ün oğlu, genel anlamda da Bafel Talabani, yanında bir de Kubat Talabani var, Başbakan Yardımcısı. Bir diğer eksikliği YNK'nin propaganda konusunda çok müthiş bir zafiyet içerisinde. Yani neredeyse yok gibi. Az evvel dediğim gibi KDP medyası işte Soranca birçok yayın yapıyorken YNK bunu yapamıyor. Dolayısıyla YNK KDP kitlesine ulaşamıyor. YNK medyasına baktığımızda YNK'nin aslında Bafel Talabani'nin şeyi yani vitrin olması dışında, o mitinglerdeki performansı dışında YNK'de çok ciddi bir seçim mobilizasyonu olmadığını görüyoruz.
Ve bir tabii diğer parti şu anda üçüncü olan Yeni Nesil. Yeni Nesil bu seçimin yani sürpriz partisi. Oylarını ikiye katladılar. Yeni Nesil'in başkanı Şahsuvar Abdülvahid üçüncü seçimidir. Katılıyor. Yeni Nesil bu hükümete karşı yolsuzluk yapıyorlar, hırsızlık yapıyorlar diyorlar. Bu hükümet kim? Başbakanı KDP, yardımcısı YNK. Hükümete muhalif kitleler, yani YNK'ye de KDP'ye de muhalifler. Onlar zaten hükümet 30 yıldır onlar bizi yönetiyor. Bir sorun çözmediler. Sorunlar ağırlaşıyor. Dolayısıyla biz yenilerine verelim diyerek şey verdiler. Yeni nesile verdiler. Alternatif olarak onu gördüler. Siyasi perspektifi nedir diye soracak olursanız açıkçası çok fazla bir siyasi perspektifi de yok. Daha popülist bir hareket, popülizme dayalı bir çeşit orta sınıf partisi. Dünyanın çeşitli yerlerinde şu anda çıkış yapan böyle popülist partiler, eğilimler, akımlar var. Genel anlamda bir siyasi perspektifi yok ve önümüzdeki süreçte nereye konulacağı da nereye konacağı da açıkçası belli değil. Onun için yeni nesili dikkatle takip etmek gerekiyor. Fakat eğer yeni nesil gider KDP ile işbirliği yapar, şey kurarsa, koalisyon kurarsa ve bu koalisyonun içerisinde var olan düzenin, var olan sorunların bir parçası olursa zaten halk bir dahaki seçime onlara da oy vermez. Herhalde onlar da bunu hesaplıyorlar. Ama bu sorunları çözecek bir gücü, bir perspektifi de yok. Çünkü sorunların çözümü için para gerekiyor. İşte adil bir düzen gerekiyor. Bağdat'la doğru bir ilişki gerekiyor. Komşu ülkelerle daha samimi, daha şeffaf bir ilişki gerekiyor. Halkın çıkarlarına dayalı bir şey gerekiyor. İlişki gerekiyor, diplomasi gerekiyor. Bunlar hepsi kendi başına sorun ve yeni neslin bu konularda da ne düşündüğü çok açık değil. Bir diğer şeyi, yani dezavantajı, yeni neslin askeri yok, polisi yok, istihbaratı yok, parası var. Yani şahsı var, zengin biri ama YNK ve KDP kadar paraları yok. Yani bu yani KDP'nin özellikle milyarları var. Özetle yeni nesil YNK'ye gitmesi düşünülen Goran gibi partilerin oylarını topladı ve gücünü ikiye katladı. Goran tabii neredeyse bitti. İslami partiler gücünü korudu. Lahur Şeyh Cengi hayal kırıklığına uğradı. Sadece bir vekil çıkardı. Kendi seçildi. Durum budur açıkçası. Şimdi önümüzdeki günlerde şey başlayacak. İşte koalisyon görüşmeleri başlayacak ve bu çok zamana yayılacak. Bunu şimdiden söyleyeyim. Yani şu anda 2 senedir zaten işlemeyen bir hükümet var, işlemeyen bir meclis var. Bu süreç fiili bir şekilde devam edilecek. Çünkü bu süreç fiili bir şekilde devam ettiği takdirde KDP var olan şeyi, yani fiilen KDP şu anda yürütüyor. KDP bütün bu işleri kendi istediği şekilde götürür.
Ve bir de bölgesel gelişmeler var. Bunların da nasıl seyir izleyeceği bilinmediği için KDP bu süreci sürümcede bırakacak. Aynı Hewler Valiliği seçimi gibi. Yani birkaç ay içerisinde bile eğer bir hükümet kurulur ve işbaşı yaparsa bu bana sürpriz olacak. Ama dilerim ki tabii ki seçim sonuçları Federal Kürdistan Bölgesi Başur halkına yani bir şey, yeni bir şeyler getirir. Pek umutlu olmasam da durum, tablo budur arkadaşlar. İlerleyen günlerde tabii yeni bir durumla karşılaşırsak bunu paylaşırız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.